İçeri girerler zaten. Niye? Bak polisin malikane dışında, malikane ve bu emlak dışında bütün her yere giriş hakkı var. Çünkü gun shop olsun, bu sizin şey işte mekanik olsun, bunlar zaten sivillerin de istedikleri zaman sormadan girip çıkabilecekleri yerler olduğu için kamuya açık yer sayılır. Ve buradan ihbar gelmesi PD'nin oraya istediği gibi girmesine neden olur. Adam girer bakar sana sorar derken ne oluyor burada, bu araba kimin? Sen dersin ki anahtarı yerinde sıkıntı var, ötüyor falan filan.
Dedim.
Adam da plakayı kontrol eder, senin kimliğini kontrol eder, araç kimin der. Aracın sahibi çıkmazsa seni belli bir süre karakola alır.
Aracın sahibi değil dedik zaten.
Heh, tamam işte adam buna inanmak zorunda değil. Olay şu. Şimdi bu senin müşterin ya. Adam seni tutuklar, karakola götürür. Sen burada ne yapacaksın? Suçsuzluğunu kanıtlayacaksın. Adam diyor belki sen
Tamam da adam şimdi gider kuyutlarsa ben ne yapacağım? Hadi bak suçluluğumu kanıtlayayım ben. Adama lafını böldüm gene, kusura bakma da. Ben adama şey diyorum yani.
Avukat
Diyorum ki bak dedim araç değişiyoruz. Bana gelmiş diyor ki şey göstereceğim, fiş göstereceğim, fatura göstereceğim. Ya bu baya tamam da bu baya harda girmiyor mu?
haklı kanka adam.
Hard'dan yana bir sorununuz mu var?
Kanka bak şimdi. Bu ya.
Ya dayı ben mevzu ne biliyor musun?
Abi yapacağın
Bu kadar harda gerek yok yani ha.
Biz böyle rol yapmayı seviyoruz.
abi bizim ekibin
Bu şekilde rol yapıyoruz.
Ya abi böyle ekip tamam.
kanka bizim Cano bak şimdi ben şimdi şöyle bir şey. Yıllardır bu şekilde alışmış, aylardır bu şekilde alışmış, akademiden itibaren böyle eğitim gören bir PD'nin rolünü değiştirmesini bekleyemezsin. Çok yanlış. Hani bizim zaten kendimize karşı ayıp.
Tamam.
Hani bak burada yaptığın şey şu ya. Kendini kanıtlayamıyorsun. Adam quit mi attı bak. En baba yöntemi şu. Çıkarsın desteğe bak, bizi çağırttırmana bile gerek yok. Dersin ki ya eş ya böyle bir şey oldu ya da işte ne bunun adı okuyamıyorum. Ha, Hermano böyle bir şey oldu dersin. Ya biz PD ile böyle bir role girdik. Araç çalıntı değil. Adam bıraktı. Tamir ediyordum. Adam quit attı. Gelecek. Ya PD de çalıntı araçtan beni tutukladı. Kamu yazdı. Yani kamuluk bir şey yok. Şikayetim de yok. Kamumu kaldırır mısın dersin. Kamunu kaldırır adam. Bak bu bir rol hatası değil. Senin orada tutuklanman, PD'nin gelmesi. Bak bu tamamen şey gibi düşün bunu. Sen polissin, ben suçluyum. Tamam mı? Sen beni tutukladın. %100 elinde kayıt var. Sen beni tutukladın. Ben sana suçsuzluğumu ispat edemiyorsam beni bırakmazsın değil mi dışarı? Mantıken. Tutuklu olurum ben. Aynı olay bu. Bu empati kuru biraz bizden yana. Şimdi çalıntı ihbarına gelmiş adamlar. Senin müşterin yanında değil.
Tamam. Söyledim ben. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Evet. Bitir, bitir lafını öyle konuşayım.
Hı?
Hani şimdi adamlar rol yapıyor. Polis rolü çalıntıya da gidecek, yaralamaya da gidecek, shotfire'a da gidecek. E gitmiş, kimse yok ortada. Araç senin değil. Çalıntı ihbarı geliyor. Abi suçsuzluğunu kanıtlayamıyorsun ki. Hani en baba yapacağın iş burada ne? Ya PD ile bir role girdik. Kaydın varsa, kaydın yoksa yine adam bir şey yapmış destekte de. Ya bak böyle bir rolüm oldu. Adam quit attı. Aracı tamir edecektim. Anahtarı yok. Yanlışlıkla çalıyor şeyi verdim. PD geldi. Tutukladı, kamu yazdı. Kamumu kaldırır mısın dersin. Bak buradaki yetkililer de senin kamunu kaldırır. Eş bizim Discord'da var yazar böyle böyle der. Bu adamın kamusunu kaldırdım. Böyle bir rolü varmış. Adam çıktığı için olmuş. Ben tamam derim zaten. Problem yok. Hani biz dediğim gibi senden alacağımız switchblade bıçak zaten bizim bir sikimize yaramıyor. Yani bize zararı veya yararı yok.
Ya bizim de umurumuzda değil. Bizim de umurumuzda değil. Biz kaybettiğimiz şeyin de yani o kadar şeyinde değiliz. Ben içeri giriyorum kelepçeli bir şekilde. Kelepçeyi açar mısın? Adam çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı bağırıyor. Ya arkadaş açsana işte bak ben kelepçeliyim ben bana ya.
Tamam şimdi şöyle.
Aç işte işim var gücüm var yani.
Babacım tamam. Babacım onun da mantığını anlatayım. Bak şimdi kelepçeli emotu eller arkada falan atılabiliyor. Şimdi bu adam senin şöyle anlatayım. Bu adam senin orada ne amaçla geldiğini gerçekten kelepçeli olup olmadığını bilemez. Bak bunun da olayı basit. Yine desteğe çıkmak. Desteğe çıkarsın dersin ki ya babacım ben PD ile role girdim. PD beni kelepçeli unuttu. Şikayetin varsa kaydını göster yine şikayetçi ol. Önemli değil. Bak bundan yana. Kelepçeli bıraktıysa seni bu bir rol hatası. Ya da dalgınlığına gelmiştir. Önemli değil. Gereken sözlü uyarıyı veya yazılı uyarıyı yine yazarlar. Problem yok.
İki kişiydi bir de. İki kişiyi kelepçeli bırakmışlar.
Dersin ki baba
İkimizin birden.
tamam babacığım hani rol engabesine gelmiş olabilir, unutulmuş olabilir, o an desteğe çıkmış olabiliriz. Yani dediğim gibi bunlar gerçekten büyütülecek konular değil. Hani gelirsin desteğe dersin ki eş dersin hacı PD ile role girdik adamlar bizi herhalde kelepçeli unuttu. Sen zahmet bir gel kelepçeyi çöz dersin. Bu adam kelepçeyi gelir çözer. Hani zaten bak PD bu arada bu aralar çok forslanıyor. Sürekli saldırılıyor PD'ye biliyorsun. Adamlar da force o yüzden sürekli savunma halinde. Ya adam da haliyle senin troll yaptığını düşünebilir ya da taşak geçtiğini düşünüp ya git deyip kovabilir seni. Normal bu çünkü gerginler rolde. Şu. Bir sürü adam, bir sürü PD yaralandı, bir sürü olay oldu. Hani o kadar terörizm muhabbeti döndü ki sadece bıçak varken şehirde. Haliyle de adamlar gergin rol yapıyorlar. Ya bak dediğim gibi baba bunlar basit mantıklar. Basit olaylar için burada destekte birbirimizi üzmeye, kırmaya, senin banlanmana, bizim uyarı almamıza ya da işte birilerinin CK yemesine hiç gerek yok. Bizim amacımız şu. Sen bizle birlikte yapa yapa gerekirse desteğe çık. Ben ekibi sokmam. Ben seninle 3-5 saat konuşurum. Ekibin hatası varsa uyarıları yazılır. Önemli değil. Senin yeter ki gönlün ferah olsun.
Sen bu rolü iyice çöz bizi. Yarın bir gün sunucuya başka aileler geldiği zaman öyle bir illegal rol yap ki adamlar seninle desteğe çıktıklarında sen bizim konumumuzdaki kişi ol. Hani sen adamlara destekte konuş. Sen adamların üstüne çık. Hani yanlış anlama lafımı üstüne çık dediğimi. Yani biz senden üstünüz muhabbeti yapmıyorum bak. Sözümü yanlış anlama. Hani sen her kaydında adamlara karşı haklı çık. Sonuç olarak herkes aynı seviyede rol yapmak zorunda değil. Biz full whitelist oynadık, eğittik ekibimizi. Hani sen de ekibini eğitirsin. İşte örnek veriyorum, biz işte güç kullanım raporlarını o yüzden atıyoruz. Herkes izliyor. Hataları da görüyoruz orada yapılan. Ona göre şey yapıyoruz. Aksiyon gösteriyoruz. Ekibinle konuş, her hafta toplantı yap. Bak biz her hafta düzenli toplantı yapıyoruz. Sen de her hafta düzenli toplantı yap. Emin ol daha iyi seviyeye ulaşacaksın. Bak ben senin rollerine harbi güveniyorum. Şu quit'i de atmasanız 10 numarası. Baba quit'i de atmadınız mı tamamdır bu iş.
Abi atılan da şey yemiyor da yani gelip de ne bileyim yani bir hafta yemiyor.
Abi bak valla yiyor mu yemiyor mu muhabbeti.
Şey diyemeden bu.
Baba şimdi ben yiyor mu yemiyor mu muhabbeti yapamam. Çünkü biz hani quit atandan da gelip burada şikayetçi olmuyoruz. Hani olsak birçok kişiyi banlatabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani çok inisiyatif göster.
Olmadınız zaten bir kaponlar falan.
Yo biz de inisiyatif gösteriyoruz.
Kaponları da oluştu.
Hani
Ya bu zamana kadar sadece 2-3 kişi banlamışımdır o kadar. O da bir hafta değil yani söyleyeyim yani.
ya abi quit atmayın abi gerek.
Ya beyler bizim istediğimiz kimse ban yemesin yani. Düzgün düzgün oynayalım, rol çevirelim. Sunucumuz daha yeni, şimdi burada kimseyi biz bir hafta banlayamayız. Ya banlarız, banlarız ama bu iki taraf için de kötü olur.
Ya geçen hani tamam.
Şimdi mesela PD için Vegasgil'in banlanması bence güzel olmaz. Vegas sizin için de bence
Bence de yani amına koyayım.
Tabii.
PD'lere mesela uyarı gelmesi, banlanması bence sizin için de iyi olmaz.
Abi ya şöyle bak, ben zaten kendi ekibim ban yiyecek, uyarı alacak kadar bir hata yaparsa ben onlarla bizim Discord'da çok ayrı konuşurum. Onlar zaten biliyorlar benim huyumu. Hani çok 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 daha hani burada o uyarıyı aldıklarına gerçekten pişman olurlar bizim Discord'daki konuşmada.
Altın şişe.
Hani o yüzden dediğim gibi yani senin
Vegas benim biraz düşüncem sen ekibe biraz söz geçiremiyor gibisin.
Dayı geçiremiyorum tabii. Yani. Geçiremem abi kurban olayım bak ben sana şunu söyleyeyim.
Ya biraz üstlerine çık dayı, biraz üstlerine çık. Ele olmadı çürüklere ele, sıkıntı yok. Bizim sunucudan isterse 6 kişi kal, sıkıntı yok. Adam toplarsın bizim sunucudan gene 10-15 kişiyi toplarsın.
Tamam. Reak, Reak sana şunu söyleyeyim.
Ben sana onun şeyini yaparım yani.
Adamlar tamam. Yok ben sana şunu söyleyeyim sen diyorsun ya söz geçiremiyorsun.
Hı hı.
Bak adamlar geçen şeyde perlalarla olay yaşamış değil mi?
Hı hı.
Adamlar bizimkiler iki kişi, adamlar dört kişi.
Aynen.
Adamları öldürüyorlar.
Hı hı.
Adamlar kuyut atıyor.
Hı hı.
Yani adamların itemleri de basılıyor.
Hı hı.
Tamam.
Bunu bu
Ben sana şimdi o olayı anlatayım Vegas.
Abi bak.
Ne oldu biliyor musun?
Tamam yo ben sana şunu söyleyeyim. Dur dayı ben sözümü bitireyim ondan sonra kusura bakma.
Hı. Yo sen böyle anlatınca ama çok farklı anlaşılıyor. Ben bu olayın devamını sana anlatayım.
Yo yo tamam sen anlatırsın. Tamam anlatırsın abi. Ben bitireyim. Yani şimdi ben adamlar gelip diyor ki biz adamları öldürüyoruz soyacağız. Ya 4'e 2 diyor. Diyor soyacağız adamlar kuyut atıyor.
Hı.
Sen de demişsin ki rol bizimkileri çağırmışsın rol tekrarı demişsin.
Hı hı.
4'e 2.
Tamam.
Abicim o rol
Anlat abi.
Bak Literary sen de vardın değil mi orada?
babacım o rol tekrarını bu arada bak. Evet agacım anlatayım mı sana?
Hı hı.
Orada iki tarafta birbirinden şikayetçiydi ve iki tarafında hani banlık CK'lık olayları vardı. Biz
Uzlaşma.
Hı.
konuştuk yine iki taraflı düzgünce düzgünce anlattık. Dedik ki babalar hani uzlaşın adam gibi rollback atın. Adamlara itemi falan geri verilmedi. Adamlar rollback atacakları için itemleri silinmedi, ban yemediler. Zaten sizin taraflar anlattı yani.
4'e 2.
Cano şimdi o
Sizin taraf Diviz gelmedi. Diviz'e dedim ki Diviz dedi rollback olsun dedi.
Abi niye geldin? Kurban olayım bak 4'e 2.
Rollback olsun dedi. Dedim tamam sıkıntı yok rollback olsun.
Rollback olma mantığı şöyle.
Diviz gelmedi.
Zaten adamlar orada ölmüş, bitmiş. Bir daha o fight'a biz niye en baştan giriyoruz?
E niye rollback'i kabul ediyorsun o zaman destekte?
Babacığım rol hataları
Yani.
Ben direkt çıktım, kendi sunucuma geçtim zaten.
var. Babacığım.
Sonra geldin yanımdan bir daha çağırdın.
Tamam ama kabul edip geçtin canım. Kabul etti geçtin.
Literary kabul etmedim rollback'i, ben mi yanlış hatırlıyorum?
Etti. Etti.
Abi rollback'i kabul etti.
Ben kabul ettim.
Ettin işte gelmen lazım hacı.
Etti. Etti kanka. Ettin madem desene
Bende yok
Diyor rollback'i yarın
yani.
kaydı var da.
yapalım. Ya yarın rollback mi olur?
Baba öyle bir şey yok. Bak ben
4'e 2 yani yanlış
Hani
rollback
anlama. 4'e 2 kişi almışlar kurban olayım yani.
baba
tamam 4'e 2 kişi alması önemli değil.
Hem belki bir şey diyeceğim.
Kanka ben bir şey söyleyeyim.
İsterse 2 kişiye 10 kişi alsınlar.
Belki kabul etme o zaman.
Adamlar sizinkiler meta yapıyor tamam mı?
Abi,
kankacığım meta vardı zaten.
Beni bir konuşturun.
Ama
Diviz bana ekranı açtı. Bir baktım meta yapıyorlar.
evet.
Neyse dedim tamam siz burada meta yapıyorsunuz.
rolde meta var.
Çocuklar da şey atıyor. Combat dog atıyor.
Evet.
Baktım tamam işte bunlar ya Divizgil'de 4 kişi bir hafta ban yiyeceklerdi metadan. O çocuklar da CK yiyecekti, bir hafta ban yiyecekti. Bir saat konuştuk bunlarla. Literary ile bir saat konuştuk. Yapmayın etmeyin uzlaşın uzlaşın. Neyse en son uzlaştırdık hepsini. Tamam okey. Rollback dedik. Burada o destekteki de herkes delikanlı gibi burada o destekte olan varsa rollback'i de orada kabul herkes.
Oğlum bende kaydı var desteğin.
He bak
Baba bende
Hayır gerek yok.
sıkıntı yok.
desteğin kaydı var zaten.
Sıkıntı yok.
Tamam ilan yok değil ilan yok değil.
Oradaki herkes de rol bir saniye bir konuşayım mı? Oradaki herkes de rollback'i kabul etti.
Tamam konuş ya konuş.
Çocukları ben red zone'a çektim. Çocukların hepsini Diviz'in yanına gittim. Diviz diyor ben diyor kuyut atacağım diyor. Yarın yapalım rollback'i diyor. Ben şimdi gelemem rollback'e diyor.
Yani oğlum böyle bir şey mantık yok yani.
Ben şimdi ne yapayım? Zaten Diviz hani Diviz'in bu yaptığı çok saçma bir şey. Ben bunu hayatımda görmedim. Madem rollback istemiyorsun niye bunu kabul ediyorsun?
Tamam.
Veya
Tamam ben
Yani.
yapamayacaksın neden destekli söylemiyorsun? Oyunda yanına gidiyorum hiçbir yerden ulaşamıyorum. Diyor bana <clears throat> Çıkacağım, işim var, kuyut atacağım. Ben de çocukların üstündeki itemleri silemem yani. Çünkü destekte ben bir karar vermişim rollback diye. Ben o çocuklara ne diyeyim?
Yani.
Yani tamam burada şimdi diviz gelmediği için adam da haliyle uzlaşma olduğu için adamlara zarar karşılama olarak verdi bunu. Yani bak burada itemlerin geri basılma muhabbeti yok. Yanlış anlama. Bak
Zarar da.
Yani sana olayı kim anlattıysa çok farklı anlatmış.
burada ben yetkili değilim Cano.
Tamam ben sana şunu söyleyeyim.
Burada yetkili değilim ben.
Evet.
Ben sana şunu söyleyeyim.
Öyle.
Aynı hatayı yapacak diye bir şey yok. Belki hepsinin canı birdir. Zaten tek vuruşta alıyor. Değil mi? Rollback'te tamam bizimkiler eşeklik etmiş. Hadi bizimkiler eşeklik etmiş, kabul etmiş. Adamlar da sonradan hani karar verdiği şeyi soruya cevap veriyor ya. Amına koyayım. Bak soruya cevap veriyor diyeyim. He diyorlar. Oradan sonra düşünüyorlar belki yani ben bunu onlara da söylemedim. Oğlum dedim hani sorun yok dedim. Yani bir nedir anlatın dedim. Ben o zaman da burada değilim yani. Ben bir ton işim var diye. Dedim anlatın dedim. Mevzu ne dedim. Ha dediler böyle böyle dedim. Dedim lan dedim bir yayın açın. Kayıt da almışlardı. Dedim bunlar kuyut atıyor amına koyayım. Geçen kim? Bu kimler kavga etmişti ya?
Vegas Meta Gaming ne biliyor musun? Meta.
Biliyorum. Biliyorum.
Sizin çocuklar meta yapıyor. 4 kişi meta yapıyorlar.
Evet.
Eğer ben orada ulaştırmaya çalışmasaydım sizden 4 kişiyi banlamak zorunda olacaktım bir hafta.
Evet.
Ya banlama değil direkt aile kapanıyor. 3x uyarı yiyorsunuz.
Aynen. Direkt 3x uyarı oluyor.
Siz zaten 2x yememeniz lazım. Wipe gelene kadar artık ne zaman wipe geleceğini bilmiyoruz.
Aynen. Hani ben orada aslında size bir güzellik yapmaya çalıştım ama siz hala anlamıyorsunuz bazı şeyleri.
İtem basma derdindesiniz yani.
Hani bunu anlamak mı istiyorsunuz veya bizim inadımıza mı yapıyorsunuz? Biz de hani
Ya emin olun herkese adaletli şekilde yaklaşıyoruz yani.
bir anlaşamadığınız, bir istemediğiniz, bir zorunuza giden bir yer mi var anlamadım yani.
Hiç sıkıntı etmeyin orayı.
Dayı bizim zorumuza giden bir yer yok. Ben bir oyun içinde gelip de burada birinin kalbini kıracak kişi de değilim yani. Ben sana şunu söyleyeyim. Ha ben sen diyorsun ya kendi tamam konuş dayı konuş konuş.
Yok bizi biliyor.
Hı.
Konuş konuş. Yemek olma.
Ben burada gelip de sen diyorsun ya kendi adamlarına söz geçiremiyorsun. Abi geçiremiyorum ne yapayım şimdi? Adamlar öyle yapmış böyle yapmış şimdi. Herkes kendi tarafından haklı değil mi burada? Herkes kendi tarafından haklıya düşüyor.
Baba bir şey diyeceğim.
Dayı ama sen patronsun.
Baba bir şey diyeceğim. Ben gerçek özür dilerim.
Ben burada staff'ıma söz geçiremiyorsam ben bu sunucunun kepengini kapatır giderim. Staff benim dediğimi yapmıyorsa hı,
Lafını keseceğim. Ya aga bak bu laf geçiremiyor olayı yanlış.
konuş.
Niye biliyor musun hacı? Bak şimdi ekip olarak hareket ediyorsun. Anladın mı? Sen hani ekip olarak
Sizin PD o zaman sizin PD de diyor yani.
aga bizim PD ne yapıyor amına koyayım?
O sizin PD de roldeyken adamlarla laf geçiremiyorum falan filan diyor bana. Ya,
Geçiremiyor abi. Ha bizim PD abi bu arada rolde adamlarına laf geçiremiyor der.
yani
Çünkü bak bu adam senin adamın. Yanlış anlama hacı bak. Bu rolsel bir hata değil. Bak özür dileyerek lafını beni gerçekten yanlış anlama.
yok.
Örnek veriyorum. Benim Officer 3 artı 1'im Officer 1'e dur dediği zaman benim Officer 1'im duruyorsa sen de adamına dur dediğin zaman adamın duracak. Hani adamın eğer sen dur dediğine rağmen o kadar, bak biz bir sürü kayıt izledik. Kendini yırtmana rağmen adamların uslu durmuyorsa bizim PD'de der ki ne olur rolde senin şeyin düşer insanların gözünde.
İtibar.
Tamam.
Aura mıdır? Ne kimse.
İtibar ne? Sen şimdi
İtibar.
Gider gider yani.
patronsun.
İtibar. Aynen.
Sen şimdi patronsun. Laf geçiremiyorsun. Ha PD der ki ulan bu daha kendi adamlarına laf geçiremiyor. Zaten biz bunları her türlü alırız bir şekilde.
Aynen.
Senin öncelikle
İç savaş çıkmışlar.
aynen senin öncelikle kendini oturtman lazım. Hani bak dediğim gibi her hafta düzenli toplantı yap bak. Gerçekten ekibinde. Her hafta yap bu toplantıyı. Her bir gün belirli her hafta.
Biraz ciddiye alın şu işi. Biraz ciddi ciddi biraz işe ciddiye alın şu
Bak
Dayı şunu söyleyeyim.
işi ya.
lafını kesiyorum, lafınızı kesiyorum. Dayı bak ben sana şunu sunuyorum. İstersen ailendeki çürükleri ayıkla. Gerekirse 5 kişi kal. Gene o mekanik senin, o aile permi senin. Gene bu sunucuda eski neyin varsa o senin. Ben senin 5 aktiflik görünce o şeyini yapmam. Gene sunucudan adam toplarsın, dışarıdan adam çekersin, sıkıntı yok.
Aga
Bak ben sana bu inisiyatifi sunarım.
Vegas,
Kimseye de
Dayıcım ben sana
Vegas ben de sana şöyle bir Vegas özür dilerim. Ben de sana şöyle bir inisiyatif sunacağım.
ne söyleyeyim?
Gerçekten senin sözünü dinlemeyen, salak salak hareket yapan insanları ayıklayacaksan ben de PD ekibi olarak bak Shotfire, yaralı ihbarı ve çalıntı araç dışında hiçbir şekilde senin mekaniğe uğramayacak.
Dayı bak ben onda değilim bak ben mekaniğe uğramasını değilim.
Çok iyi teklif amına koyayım ya.
Bak ben şunu söyleyeyim. Bak bu pide olayını söyleyeceğim gene. Yani yanlış anlama ben burada kötülüğüne demiyorum yani.
Baba istediğini söyle.
Adamlar buradayız. Diyor ya sorun yok. Bak aşağıdayız mekaniğin girişindeyiz. Adama diyorum ki parayı getirin. Adam silah çekmiş para mara yok. Adam geliyor adamı buraya yollayın. Vururuz sizi öldürürüz.
Abi bir şey
Yani bak
Abi 10
diyeceğim.
burada ya tamam lafın gelişi
milyon diyorsun, 10 milyon.
Abi
10 milyon diyorum sen ver işte bir şeyler anladın mı?
<chuckles> At işte bir şey.
Pazarlık yapacaksın abi pazarlık
bak
<chuckles>
yapacaksın. Ya bak işte bir şeyler değil pazarlık yapmak
Kanka,
şimdi.
zorundasın amına koyayım. Adamın
O para nereden
kanka
sözünü önüne
geliyor ya? O nasıl gelişiyor?
Sonucu da 10 milyon yok.
ben adam çağırdığımda kimse yok konuşmayacağız diyor. Ben nasıl pazarlık yapayım senin adamınla kanka? Gel yayında göstereyim istersen.
Abi nasıl yapacaksın? Geleceksin söyleyeceksin. Geleceksin söyleyeceksin diyeceksin ki
Tamam tamam moruk.
Kanka
Ya bir şey söyleyeceğim kanka.
Kanka içeriği gelince beni de mi tutukla?
Tamam şu
Kanka siktir edin.
abi ne alakası var?
kayıt işlerini bir bitirin ya valla.
Aynen bir bitirin. Bak adam size mis gibi teklif sundu Vegas.
Vegas valla biz de size güzel inisiyatif uyguladık.
Adamlar da aynen bak kimseye sunmuyoruz oğlum.
Nasıl sence, ne düşünüyorsun? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Onu bana söyle.
Dayı ben
yetiştirin, az adam alın, öz adam alın. Hiç gerek yok. Yani ben 100 kişi telsizde de rol yaptım. 10 kişi de bak şu anki 10 kişiyle yaptığım rol var ya o kadar eğlenceli ki o kadar mutluyum ki bak şu anki ekibimle yaptığım rollere inanamazsın bak. Yap abi bak sıkıntı yok.
Ya
Biz sana her konuda destek oluruz. Gel 500 milyon mu ruhsat? Ben sana 300 milyona verdireceğim. Hiç sıkıntı yok. Örnek. Fiyatı örnekten veriyorum hani. Hiç problem yok.
Hani sana PD bakımından her türlü inisiyatif sağlarız. Sen yeter ki böyle geri zekalı geri zekalı rol hataları yapıp seni bu destekte uğraştıran adamları ayıkla.
Öğrenmek istiyorsan bu rol işlerini zaten öğreniyorsun. Burada da öğreniyorsun. Bak biz de öğreniyoruz. Bizim de bilmediğimiz şeyler var. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor yani.
Hani
Bize kimse dört dörtlük bir şey biliyor değil yani. Öğrenmek istiyorsan bence öğrenecek şu an en iyi yerdesin yani.
tabii
O öyle adamlar size mis gibi inisiyatif sunuyor. Biz de sunduk zaten. Kabul etmemek açık söyleyeyim aptallık olur yani.
aga bak biz seni kaybetme yanlısı bir insan değiliz. Ya biz seni kaybetme yanlısı insanlar değiliz. Seni kazanmaya çalışıyoruz bak. Günlerdir hiç sıkıntı yok. Yine çalışırız.
Ya herhangi bir non whitelist'te olsan şu an mesela atıyorum X bir sunucuda olsan şu an yemeden bana yemişti herkes. Sunucudaki olsun işte ekipteki olsun. Kimse müsamaha etmez yani bu durumlara. Ben mi uğraşacağım der banlar amına koyayım.
Destek kanallarında toplam 30 destek kanallarında toplam 30 kişi var abi ya.
Bu kapanları da anlamıyorum kanka ayrı ya ne bileyim.
Benim mi internetim gidiyor, sizin mi sesiniz kesiliyor?
Kapat.
Korla, Erman'ı
Efendim.
Korların sonucularında oynuyorlar yani.
Discord gidiyor ya.
Haberin olsun.
Ne canım?
Zeynlerde falan oynuyorlar yani, haberin olsun.
Ya istedikleri yerde oynasınlar. Ben 100 lirama niye oynuyorsun diyemem yani onu.
Yok yani abi. Ya ben sana demiyorum, ben onu diyorum yani. Ya haberin olsun.
Boklu sunucuda oynarlar. Bir ay sonra telefon kullanamayacaklar oradaki telefon amına koyayım. Böyle düşün bir de. İstedikleri yerde oynasınlar. O benim hiç sikimde değil. Benim yetkilim başka yerde oynamasın yeter. Ben 100 lirama bunu niye yaptın diyemem ki amına koyayım. Ben adamın burada emlakını veriyorum. Gun shop'unu veriyorum. Bir şeyleri müsamaha ediyorum. Artık kendisi bilir. Bir ay sonra yarrak bulur o bu aldıkları şeyleri amına koyayım. Artık ne aldıysa.